Merhaba, yeni formamda ve tabii ki de siyah kırmızı formamda karşınızdayım. Arkadaki numaraya bakarsanız yirmi. Çünkü Galatasaray'da sevdiğim birinin forması. O yüzden.
Evet, kimin aklına geldi bakalım bu forma?
Dayımın.
Teşekkür ediyor musun dayına?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz de.
Hoş bul, hoş geldiniz.
Evet, hadi gel bakalım sen de yanımıza.
Tamam.
Gel bakalım, atla yataktan. Nasıl, formayı beğendin mi? Formayı beğendin mi?
Evet.
Nasıl forma?
Güzel. Bir de
İyi, hadi bakalım.
yazısı çok güzel bir de.
Tekrar bir dön bakayım ya. Yazısına şuradan bir tekrar bir bakalım. Gözüküyor mu burada? Oh, F Doruk diye gözüküyor.
Evet.
Ee, eskiden şey vardı.
Ne?
Galatasaray'da Frank de Boer vardı. Onun gibi durmuş. Güzel durmuş. Frank de Boer da Hollandalı.
Hmm.
Tabii. Eskiden o.
De Bruyne.
Frank de Boer. Evet, Frank de Boer diyorduk Doruk.
Evet.
Frank de Boer eskiden Galatasaray'da oynuyordu.
Evet.
Ee, Galatasaray'da oynadı. Barcelona'da oynadı.
Evet.
Hollandalı zaten kendisi de.
Oo.
Şimdi e, Hollanda deyince de direkt aklımıza ne geliyor?
Hollanda Türkiye maçı eleme.
Evet, evet, evet.
Zaten bizim onu kazanmamız gerek ki Hollanda sonuncu sıraya düşsün, değil mi?
<laughs> Daha ilk maçlar, ilk maçlarda Hollanda'yı yenip de üç puanla başlamak tabii ki iyi olur. Değil mi?
Hı hı hı.
Hollanda'da kimler var biliyor musun sen?
Hmm. Söyleyeyim.
Hı.
Çiles. Çiles miydi?
Ha, ha o kaleci.
Çilesin.
Evet, evet.
Çilesin. Ryan Babel.
Evet.
Ee, sonra
Juventus'un defans oyuncusu vardı bir tane.
De Ligt.
He, o var, aynen.
Ryan Donk.
Aynen. Ryan Donk yok ama milli takımda.
Neden?
Wijnaldum var.
O Van de Beek.
Liverpool'lu. Ya şimdi Van de Beek, evet Van de Beek mi neydi o Manchester United'da.
Aa, aa.
Forvetlerindeki De Jong muydu? O vardı.
Frank de Jong.
Barcelona'da oynayan bir tane.
Galiba sol kanattaydı De Jong.
Evet. Neyse işte Doruk, bakıyorsun takımda tamam tanınmış oyuncular var ama bilmiyorum. Pek o kadar da e, biz eskiden Fransa'yı yendik, tamam mı?
Fransa.
Fransa milli takımını yendik. Fransa milli takımında Mbappe vardı, Griezmann vardı, Umtiti vardı, Varane vardı.
Umtiti, Lori, Ro, Loris.
Yani biz o takımı yendik. Şimdi o takım karşısında bu Hollanda'ya bakıyorsun.
Loris de var. Umtiti.
Hollanda'nın o kadar çok güçlü olmadığını düşünüyorum. Bizim kadroya da bakmışsındır belki. Bak bizim kadroya da şuraya not aldım ben.
Bakayım.
Sence kalede kim oynar bizde?
Mert derken hangi Mert?
Mert Günok, Uğurcan ya da Altay. Sence kim oynar bunlardan? Sen söyle bana, sen bana söyle.
Mert
Boş ver, bakma. Hı?
Mert oynamaz, Uğurcan Altay oynar.
Hangisi oynar?
Dünkü maçta yani bir Beşiktaş Fenerbahçe maçı olmuştu değil mi?
Evet.
Bir bir.
Evet.
Ozan Tufan çok iyi gol atmıştı.
Evet. Evet, evet, evet. Aynen.
Bir de o maçta ah, ama Beşiktaş'ın golcüsü Vincent Aboubakar şey, golcüleri bu bu sıralarda çok golü var.
Ozan Tufan gerçekten çok güzel gol attı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bakmaz.
Evet, şimdi sen ne diyorsun peki? Bu kalede kim oynar diye soruyorum. Yine konuyu başka yere taşıdın.
Altay.
Altay mı oynar diyorsun?
Evet, Beş, Beşiktaş Fenerbahçe maçında zaten Altay golcünün çok iyi golünü Altay ayaklarıyla tuttu.
Abubakar'ın şutu değil mi?
Aboubakar yakından tuttu.
Evet, yakından tut, yakından tut.
A, o ona kayıp ya tutmaya çalışırken kaysaydı penaltıyla ya sarı kart ya da kırmızı kart.
Aynen. Aynen.
O dakikada kaleci değişikliği olmazdı. Hatta değişiklik değil, ceza sahası ya da ceza sahasına yakın bir yerden vursaydı Beşiktaşlılar o zaman gol olurdu.
Evet, aynen. Yani şimdi dünkü maça birazdan döneriz. Ama şimdi dur bakıyorum da eee, kadromuz da iyi. Defansta Zeki var. Çağlar Söyüncü var. Merih Demiral var.
Hı hı, nereye? Biliyorum.
Eee sol bekte Caner var. Caner de dün güzel oynadı. Caner'i de oynatabilir bence.
Çok iyi pas var.
Evet.
Pas attı.
Ozan Tufan var. Forvet'te Burak var. Cenk var. Kenan var.
O daha ne olsun ki?
Hakan Çalhanoğlu var orta sahada. Bakalım sen ne diyorsun? Ne olur? Türkiye Hollanda milli maçı ne olur?
Şimdi Hollanda'dan da sevdiğim var diye o da tabii
Sence maçı kim kazanır? Türkiye Hollanda maçı berabere mi biter? Türkiye mi kazanır? Hollanda mı kazanır?
tabii tabii ki bizim bizim Türkiye kazanır diyorum ama onda da pek etkili oyuncu yok gibi.
Hı. Yani sen Türkiye kazanır mı diyorsun yoksa için böyle birazcık acayip söyledin sanki. İnanmayarak söyledin gibi geldi bana. Ne olur diyorsun maç? Maç sonucu kaç kaç biter? Bir skor tahmini yapabiliyor musun?
Hmm. Türkiye'nin
Hı.
Türkiye beş değişiklikte iyi kişileri alırsa tabii o zaman şey olur.
Hı. Heh, ne olur?
Kazanırlar ve o zaman üç üç iki yenerler.
üç iki yener diyorsun Türkiye.
Hı hı. Yani iyi değişiklik yaparlarsa.
Türkiye yapmazsa ne olur?
Ha, de yapmazsa da biz Hollanda'yı yeniliriz.
Ee, tamam iyi hadi bakalım.
üç iki.
Hadi bakalım o zaman.
Bir de Türkiye bizim takımımız, hem de Hollanda'da kazanmasını istiyorum ama ondan da sevdiğim var için ama
Hı. Depay da vardı değil mi orada?
Memphis.
Evet ben Depay da vardı. Şimdi Doruk.
Ama çok iyi ortalıyor bir maç.
Tabii ki. Ondan sonra Doruk, bundan sonraki maçımızda kimle yapıyorduk?
Ondan sonraki maçımızı Hatay galiba.
Ee, hayır ya Galatasaray olarak demedim ben sana.
Ha. He.
Norveç'le var. Sonra da Letonya ile var.
Evet.
Norveç deplasmanındayız. Norveç'te Nines var.
Lines.
Başka kim var? Forvetlerinde tanıdık iki tane adam var.
Tanıdık iki tane.
Borussia Dortmund'lu.
Evet. Marco Reus nereli?
Oğlum kim var Norveç'te?
Haaland.
Diğeri Leipzig'te oynuyor. Trabzonspor'da eski.
Alexander Sörloth.
Sörloth mu? Sence o maç ne olur?
<laughs>
Norveç deplasmanında Türkiye kazanır mı? Ne diyorsun?
Ee, tabii ki de biz iki bir zor yeniriz.
Öyle mi diyorsun?
Belki
iki bir yeneriz diyorsun.
zor yeniriz.
Zor. Peki şeye ne diyorsun? En sonunda da Letonya ile burada oynayacağız. O maç hakkında bir şey diyor musun?
Letonya'dan çok çok
Kimseye tanımıyorum ben.
Hı? Ben de sanmıyorum.
Ama herhalde yeneriz Doruk.
Evet. Bence de.
Başka milli takımlarla ilgili demek istediğin bir şey var mı?
Sadece
Hı.
Türkiye Türkiye A milli takımında
Hı. Hı.
işte Altay'la
Hı.
Altay, Uğurcan, Mert'le Gök, Gökhan mesela diyelim ki
Hı.
şey kazandı diyelim. Tabii şey kaleye aldılar diyelim mesela.
Hı.
Uğur Gökhan'ı kaleye aldılar.
Gökhan kaleye bence zor geçer ya.
Ya da, ya da Mert, Mert kaleye
Hı.
mesela geçse, sonra Türkiye kalecileri ya da işte Türkiye milli futbolcularındaki diğer kişiler şöyle itiraz yapmasın.
Ee,
Kaleciler, ben daha iyi kaleciyim. İşte diğer defans, orta saha, forvetler sana şöyle itiraz etmesin.
olabilir.
Ya hocam Ama kalecilerde Uğurcan daha iyi filan, Gökhan iyi, Altay iyi.
Yani diyebilir diye bir itiraz olabilir ama işte orada da hocaya saygıdan dolayı takımın ahenginin bozulmaması için, uyum bozulmaması için bunu demezler diye düşünüyorum.
Altay'ı alın diye itiraz olabilir. Ahenk? Hı. Ama derlerse tabii takımdan bir takımda maçta bir maçta da öyle bir şey olursa belki hakem kırmızı kart verir öyle hesap.
İnşallah ya teknik direkt, teknik direktör Şenol Güneş. O yüzden pek fazla böyle bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum ben.
Şenol. Şenol Güneş ben.
Evet. Şimdi şimdi Doruk, milli maçlarla ilgili demek ki fazla konuşacağımız bir şey kalmadı.
Başka biri diye hatırlıyorum ben. Hı.
Gelelim lige. Ne oldu bu hafta Galatasaray Rize maçında?
Ya valla diyorum ki Samo, Samudio ikinci dakikada gol attı değil mi aşırtı?
Çok sinirlendik değil mi Doruk?
Evet.
Çok hatalar yapıldı.
Bir, biz
Senenin başından beri Luyindama habire hata yapıyor.
evet. Oynamadığı maçlarda girse bile hata yapar.
Pimi çekilmiş bir el bombası gibi. Adam felaket ya.
Bir şey diyebilir miyim?
Şimdi ha, söyle.
Bence Samo, Samudio o golü atmaya Fernando Muslera şunu tutsun gol atmayayım derdi bence içinden. Çünkü
Hı.
bir tane Rize maçında Samudio Fernando Muslera'nın sakatlanmasına neden oldu ve Samudio bir de çiçek vermişti.
Evet. O, Samud, Samuda mıydı o? Hı hı. Çiçek verdi maçtan önce.
Bir...
Güzel bir hareketti o.
Hı hı. Bizim için bir saygı oldu.
Saygı oldu. Heh, aynen hakikaten. Bu güzel bir hareketti.
Bir de kıyamaz.
Ama maçtaki bizim için tek olumlu hareket oydu. Onun dışında ben Galatasaray'ın yani büyük bir takımsın. Kendi sahanda nasıl dört tane takım gol yiyorsun Rize'den? Biz Ankara Gücü'ne de yenildik.
Ya beş sıfır yeneriz dedik, başımıza gelmeyen kalmadı.
Abi ol, olacak iş değil oğlum ya.
Çatladı kafamız.
Ben de anlamadım bunu yani. beş sıfır dedik, dört üç yenildik ya.
Ya çay.
Olacak iş mi ya? Ve Yedlin kırmızı kart yedi.
Luyindama hata yaptı, Marka yaptı.
Luyindama bunlar da sarı kart cezası. Haftaya oynanacak maçta yok. Haftaya da galiba Hatay maçı var. Milli maçlardan sonra.
Ya zaten biraz da biraz da hat, hatasız bir maç yapalım mübarek.
Çok sıkıntılı bir durum.
Kaç maçta Luyindama hata yapıyor filan. O yüzden bugün yapmayalım.
Sorma. Sorma. Sorma kardeş. Sıkıntılı büyük.
Lines de olmasın. Çünkü
Lines de hata yapıyor. O da hata yaptı zamanında.
evet. Bir de Younes Belhanda takımdan kovulmuş.
Evet, kovuldu.
Neden?
Boş ver şimdi. Galatasaray konusunu kapatalım. Yani ben bu maçla birlikte şampiyonluğumuzun
Hı.
tehlikeye girdiğini düşündüm. Yani şampiyon olamayacağımız gibi bir umuda kapıldım. Umutsuzluğa kapıldım. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bir bakalım lig neler gösterecek. Daha on hafta var Doruk ligin bitmesine.
Bakalım neler olacak ama bu hafta sonradan bir bakıyorsun Beşiktaş Fener maçında.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Beşiktaş o kadar bir pozisyona girdi.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'de yine Altay gerçekten çok iyi toplar çıkardı.
Hı hı.
Maçı sonra geldi C, o şeyin Ozan'ın dakika doksanda attığı golle bir baktım maç bir bir bitti.
Ben
Hatta Fenerbahçe uzatmalarda gol bile kaçırdı. Öne bile geçebilirdi.
uzatma.
<laughs> Uzatma yani. Yani artı üç, artı dört, artı beş veriyorlar ya.
Zaten Fenerbahçe'nin de bir tane uzatmada mı ellinci dakikada mı böyle boş kale, kaleci kalesinden çıkmış bir şut denemiş. Sonra öndeki kişiye gelmiş. Sonra bir kayarak boş kaleye gol atmaya çalışıyor. Yanından kişi geliyor. Direkten dışarı, dışarı gidiyor. Yani birbirleri ayağına dolanıyor. Sonra bakma o kayarak boş kaleye gol atmaya çalışan adamın kramponunun bir yeri yırtıldı. Sonra da bağcığı çıktı.
Allah Allah. Sen bunlara mı dikkat ediyorsun?
Evet. Evet.
Aferin. Neyse Doruk şimdi bak.
Hakem VAR'a gitti.
Şimdi bu maçın böyle bir bir bitmesi de Galatasaray'ın işine yaradı.
Hı?
Çünkü en azından rakipleri birer puan aldı. Kendisi hiç alamadı. Rakipleri birer puan aldı bari. En azından böyle iyi bir şey oldu. Ondan sonra şimdi hadi onları da geçelim.
Evet.
Fenerbahçe Beşiktaş'ı da geçelim. Beşiktaş'ın avantajı çok büyük. Fenerbahçe de yine tutundu. Ya yine bu üç takım bir yere kadar gidecek ama bakalım. Ben Beşiktaş'ı artık şanslı görmeye başladım. Çünkü Beşiktaş'ın fikstürü de daha nispeten kolay gibi. Oynayacağım maçlar da daha kolay gibi. Şimdi ligin son sıralarına bakıyoruz Doruk.
Hmm.
Kimler düşer abi, kimler düşer? Ben diyorum ki bak Denizli, Erzurum bunlar kesinlikle düşecek. Denizli ile Erzurum. Ondan sonra Gençler Birliği mi düşer?
Hmm.
İ B B, Başakşehir mi düşer? Kim düşer bilemiyorum. Sen ne diyorsun? Var mı bir düşüncen? Bak şuraya puanları yazmışız. Son sıradaki adamları yazmışız. Malatya, Kayseri, Kasımpaşa, Rize, Başakşehir, Ankaragücü, Erzurum, Denizli. Ondan sonra Gençler Birliği.
Bir şey diyeceğim.
Hı. Var mı aklında? Kim düşer? P T T birinci Lige.
Of, kaç kere söyleyeceğiz?
Ben Kasımpaşa düşer diyordun galiba.
Kasımpaşa tabii düşer.
Ben Kasımpaşa'yı düşer diyorum.
Bir ya T P P mi? Nasıl?
P T T yok, T F F ne P T T birinci Lige.
Ya Türkiye Futbol Federasyonu T F F.
Hadi oraya. Hayır. Birinci Lig yani T F F aynen.
Bir şey diyeceğim.
Hı, söyle.
Şey ben bence
Hı.
sen az önce ne dedin?
Ne dedim? Kim düşer? Olur mu? T F F birinci Lig kim düşer?
Ta, tabii Kasımpaşa düşer, Gençler de, Gençler Birliği de, bence Başakşehir de düşer ama Erzurum da düşer ama altın bir şey şu bir biraz biraz önceki senelerde çok gol atıyordu ben Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da.
Oğlum
Ee, şu anda biraz daha iyi oynarsa bence Belediye Erzurumspor düşmez.
evet. Sanmıyorum. Sanmıyorum. Ben sanmıyorum abi. Ben Denizli'nin, Erzurum'un, ondan sonra bu iki takımın düşeceğini düşünüyorum ama inşallah bak çok isterim.
Hı?
İsterim sadece. Başakşehir'in de düşmesini isterim. Gerçekten isterim. Yani çok pohpohlandı o takım. Yani şampiyon oldu iyi güzel ama ben öyle bir eee, çok şey abartıldığını düşünüyorum o takımın. Yani şu anda gerçek Başakşehir'i görüyoruz işte.
Dur bir şuraya tekrar bir bakayım.
Evet. Son olarak diyeceğim bir şeyler var mı Doruk? Yayını kapatacağız. Bu hafta milli maç haftası. Fazla uzun bir konumuz yok. İnşallah Hollanda'yı da, Norveç'i de, Letonya'yı da yeneriz.
Ve Cebeli Tarık da bizim grupta.
Cebeli Tarık maçları daha sonra ama şu anda ilk üç maçımız bunlar. İnşallah bu ilk üç maçı yeneriz. Gruba iyi bir başlangıç yaparız. Ne diyorsun sen?
İyi bir başlangıç da. Bu üç maçların kaçta başlayacağım biliyor musun?
Hı. Sen söyle. Sen biliyorsun, sen söyle.
Bilmiyorum.
Saat sekizde başlıyor.
Ya şuna bakmadım.
Hollanda maçı saat sekizde başlıyor.
Şuna bir bakalım.
Norveç maçı sekizde başlıyor. Letonya maçı saat dokuz kırk beşte başlıyor.
Bir, bir şu, şu bizim kadroya tekrar bir bakayım.
Evet Doruk sen evet.
İki defans.
Yok iki defans değil. Onlar sağ bek, sol bek, yani sağ defans, sol defans, orta, orta sağ, forvet.
Hmm. Bu, bunlar kaleci mi?
Evet onlar da kaleci.
Tamam. Tamam.
Bu arada e, milli takımımızın
Altay seçilir.
şeyini seçilmiş kadrosunu da yayınlarız bu alana. Orada da zaten arkadaşlar da iyice gözükür. Sizce kimler oynar? Siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sen neler diyorsun?
Bir, bir.
Sen Altay oynar diyorsun. Defansta kim oynar?
Defansta Zeki.
Zeki oynar. Onun yanında kim oynar? Şuradaki adamlardan seç.
Bu buradaki.
Evet.
Tamam.
İki tane seç oradan da.
Bir tane. İki tane bakalım. Ozan defans mı?
Ozan Tufan. Ne şey Ozan Kabak.
Hmm. Ozan Kabak.
Çağlar, Merih.
Çağlar Merih.
Tamam, Çağlar'la Merih'i seçtin. Sol tarafta kim oynar? Caner mi, Umut Meraş mı?
Caner mi? Umut Meral. Caner.
De orta sahada kim oynar? Okay, Ozan, Doğukan, Dorukhan. Ondan sonra Orkun var. Hollanda'da oynayan. İrfan Can var. Emre Kılıç var. Yusuf, Halil Akbunar.
Ya nasıl göremiyorsun şunu?
Ne? Ne diyorsun?
Ha, hani biraz önceden hani Yeni Malatya Galatasaray maçı penaltılarda yedi altı yenmiştik ya.
Hı?
O maçta ben Taylan sevmiyorum demiştin. Öyle deme, iyi topçu demiştin ama burada göremiyorsun bile Taylan'ı.
Bak şimdi Taylan girdi. Taylan girdi milli takıma.
Ama Taylan'ı gir.
Tamam söylemedim oğlum. Söyleyecektim. Sen araya şey sokuşturdun ondan. Sen Taylan oynar mı diyorsun maçta?
Taylan olur.
Hı hı.
Emre Kılınç olur.
Hı hı. Bence Ozan olur.
Ozan Tufan da olur da başka kim olur?
Ozan'la bence Okay olur. Okay Yokuşlu.
O Evet, Okay Yokuşlu.
Evet. Sonra Hakan Çalhanoğlu oynar.
Hakan Çalhanoğlu forvet değil mi?
Yok, orta sahada. Deniz Türüç'ü de oynatabilir bak. Deniz Türüç de güzel. Aslında Halil Akbunar da oynar mı diye bazen düşünüyorum. Sen ne diyorsun? Halil Akbunar oynayabilir mi milli takımda ilk on birde?
Vallahi bence Halil Akpınar oynamaz çünkü ben bayağı bir Göztepe maçı izlemedim. Ha bir de ah
Göztepe'de beş üç yenildi bu hafta sonu ya.
evet öyle de ama
Vay be. İrfan Can'a çok üzüldüm. O kaleci çok iyi bir kaleci. beş tane gol yedi çocuk. Moralinin amma bozulmuştur. Yani. Üzüldüm o çocuğa.
bir de
Hı.
neden Halil Akpınar oynamaz diyorum. Kaç kaç gündür, kaç haftadır Göztepe maçı izlemiyorum ve o neden Halil Akpınar oynamaz dediğim hem dediğim şey için hem de o şey sonra da izlediğim Göztepe maçlarında Halil Akpınar yoktu.
Hı hı. Hı hı. Hı.
O yüzden oynamaz diyorum.
Anladım. Doruk, yayını kapatıyoruz.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar hoşça kal diyelim. Ve formamızı son bir kez daha gösterelim istersen.
Neyimizi?
Formanı tek son bir kez daha göster. O kadar çok sevdin çünkü sen formanı da.
Dur. Ben öyle değil de yatakta göstereyim.
Yatağa mı geçsen? Geç bakalım. Evet, bak F Doruk yazısını gördük zaten.
Şuraya bir geçebilsem.
Neyse bakalım. yirmi numarayı da gördük. Çok güzel. Oh baba. Evet.
Bakın.
Evet. Çok güzel değil mi? Asalete bak değil mi?
Evet. Bir de şöyle yapabiliyorum. Bakın.
Hmm, milli, milli marşı söyler gibi değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım Doruk.
Ömer Bayram Hollanda'da oynar mı?
Oynamaz. Hadi arkadaşlar hoşça kaldı.
Sakat mı?
Yayını kapatıyoruz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.